Hudutsuz Sevda yeni sezona hazır. Yepyeni hikayeler, güçlü kadro ve harika sürprizler. Ekranların fenomen dizisi Hudutsuz Sevda yeni sezonuyla izleyicileri ekran başına kitlemeye hazırlanıyor. Her bölümüyle milyonları etkileyen dizide bu sezon büyük değişiklikler ve heyecan dolu gelişmeler sizleri bekliyor. Dizinin sevilen oyuncusu Miray Daner geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamayla Hudutsuz Sevda'ya veda etti. Bu ayrılık hikayede yepyeni bir dönemin kapılarını aradı. Dizinin ismi bile değişiyor. Ancak diziye damga vuran Fikret, Yahya ve Mecnun Binbaşı gibi usta isimler yeni sezonun en önemli karakterlerine hayat vermeye devam edecek. Senaryo ekibi Ağustos ayı itibarıyla yeni sezonun senaryosunu tamamlamaya odaklandı. Seyirciyi hem duygusal olarak derinden etkileyecek hem de tempoyu hiç düşürmeyecek bölümler geliyor. Ayrıca bu sezon sürpriz oyuncular ve bambaşka hikayelere sahip yeni karakterler de izleyiciyle buluşacak. Hudutsuz Sevda her zamanki gibi yüksek temposuyla ve çarpıcı sahneleriyle bu sezonda gündemden düşmeyecek. Yeni olaylar, beklenmedik gelişmeler ve unutulmaz anlar için kanalımızı takip etmeyi unutmayın ve bildirimleri mutlaka açın. Yeni sezonun tüm detayları, ilk fragmanlar, kamera arkası gelişmeler ve en güncel bilgileri kaçırmamak için bizi izlemeye devam edin. Yakında görüşmek üzere.